Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bir müslümanın ibadetleri yaparken riya yaptığını yani gösteriş yaptığını, Allah'ın rızasından uzak ihlassız iş yaptığını anlayabileceği bir test malzememiz var mı? Var tabii Eğer bir müslüman insanların yapında, yanında ibadet yaparken ki haliyle Yalnız ibadet yaparkenki hali arasında aktiflik farkı oluyorsa insanların yanında daha çok uzun sure okuyor, daha çok mesela birinin yanında verirken fazla zekat veriyor, sadaka veriyor. Yalnız kalınca rakamı düşültüyor. Yani kalabalığın önünde birisinin muttali olacağı, mesela hanımının muttali olacağı, çocuklarının bileceği şekilde bir iş yaparken arkadaşlarının yanında bir iş yaparken daha iyi Yalnız kaldığında tembellik ve kıtlık onu yakalıyorsa o Müslümanın tavırlarında riyanın etkisi var diyebiliriz. Elhamdülillah Rabbil Alemin.